Merhaba sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Bir dolunay zamanına daha gelmiş bulunmaktayız sevgili arkadaşlar. on Eylül'de saat on iki elli altıda e, Balık burcunda oldukça Neptünyen bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay önemli bir alanınızda yer alacak. Sizlerin kariyer ve mesleki hedeflerinizi sembolize eden evde gerçekleşecek. Sevgili ikizler, işle ilgili konularda elbette dolunay dönemleri belli bir e, farkındalığı açığa çıkarabilir. Yapmak istediğiniz e, işle ilgili, meslekle ilgili gelecek e, kararlarınızı aldığınız, belki e, Mars da zaten burada e, transitini sürdürüyor. Seçenekleri değerlendirdiğiniz, belki yeni bir bakış açısıyla işinizi ele almak istediğiniz bir dönemdesiniz diyebiliriz. Ve elbette beklentiler ve umutlar her zaman Neptün'ün e, yansıttığı e, transit etkilerindendir. Ama bir anlamda da ana hedeften sapabileceğiniz temalar da olabilir. Burada insanlara elbette yaratıcılığınızı, sezgilerinizi kullanarak e, daha e, canlı, göze hoş gelen, e, belki sanat, estetik, tasarım, şifa, spiritüel konular olan alanlara yönelmek isteyebilirsiniz. Eğer bunlarla ilgili işleriniz varsa hakikaten bu dolunay çok yaratıcı. Ama bir yandan daha fazla haritasında toprak ağırlığı olan, ateş ağırlığı olan sevgili arkadaşlar için de bu dolunay biraz enerjiyi dağıtan, onu mu yapayım, bunu mu yapayım diye sizi ikilemde bırakabilecek etkiler elbette yaratabilir. Ama ne ders, ne dersek diyelim, elbette sezgilerinizin çok daha iyi çalışacağı, size içsel rehberlerinizin yön göstereceği bir zaman. Çünkü aynı zamanda e, Fum Al Samaka adlı bir e, ta, sabit yıldızda, takım yıldızının içerisinde bulunan sabit yıldızda hakikaten e, ilhama, e, spiritüel konulara, içsel sezgilere oldukça açık bir dönemde olacağımıza da işaret ediyor. Dolayısıyla kariyer hedeflerinizdeki hayalleri e, bir şekilde hayata geçirebileceğiniz ama biraz daha belki yavaş ilerlediğiniz e, zamanı, beden ritminizi, ruhunuzun istediğini tam anlamıyla anlamak ve ortaya çıkarmak için biraz daha yavaş ilerlemek beklenebilir. Çok hızlı gidiyorsanız da biraz yavaşlamak oldukça mantıklı olacaktır sevgili ikizler. Yoğun bir temponuz olacak, çok aşikar. Çünkü burcunuzun yönetici gezegeni Merkür bu dönemde durağan konumda, sekiz derece terazide durağan konumda yer alacak.
Ve dolunayın ertesinde de retro yapacak. Şimdi kim ne derse desin, elbette Merkür retrosu e, her zaman iletişim, haberleşme, kısa yolculuklar, eğitsel konular, e, zihinsel projelerle alakalıdır. Ve retro yapacağı zaman elbette bu temaların tamamlanmamış kısımları önümüze tekrar gelir ya da e, yeni bir bakış açısıyla ele almak üzere tekrar düşünmeye ve planlamaya başlarız. Ve terazide yer alacağı için e, bu e, retro elbette hepimiz için ilişkiler, ilişkilerin e, paylaşımı, karşılıklı birbirimizi anlamak, e, okeyleşmek, bir fikirde orta noktayı bulmak oldukça önemli olacak. Sevgili arkadaşlar, bu Merkür Retrosu sizler için yine zihinsel konuları, sosyal medya mecralarını, internet, e, dijital platformları, belki uluslararası işleriniz varsa onlarla ilgili yabancılarla iletişimi, uluslararası seyahatleri, uzun yolculukları sembolize eden alanda yer alacak. Dolayısıyla bu tür şehir dışı veya yurt dışı işleriniz, planlarınız, sözleşmeleriniz, yolculuk planlarınız varsa Merkür Retrosu'ndan önce yapmak oldukça mantıklı veya üç Ekim'den sonra bütün planları somutlaştırmak oldukça önemli. Özellikle hukuki ve resmi süreçler için sevgili İkizler üç Ekim'den sonrasını değerlendirmek oldukça mantıklı olacaktır. Çünkü bu esnada yapacağınız işlerde, planlarda aksamalar olabilir, gecikmeler olabilir, fikir ve karar değişiklikleri yer alabilir. Hani bunlardan sakınmak ve kendinizi korumak için Merkür Retrosu'nu eski işleri tamamlamak, projeleri tamamlamak için değerlendirin. Bu arada tabii online mecralardan çıkacak elbette yazışmalar, paylaşımlar, belki bir flört söz konusu olabilir. Uzaklardan kuracağınız bağlar bu dönem içerisinde belki daha ön plana çıkacaktır. Ama dediğimiz gibi hani kimsenin kalbini kırmamak için, hayır dememek için kendi benliğinizden de özveride bence bulunmamalısınız. Sevgili arkadaşlar, gökyüzünde iletişim ve e, haberleşme gezegeni Merkür'ün bu macerası başlıyor. on bir Eylül'den üç Ekim'e kadar sürecek retroda. İlişkiler ve para gezegeni Venüs Başak Burcu'nda. Bu transit e, sizlerin ev ve aile alanında yer alacak. Belki eve dair değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Tadilat, onarım veya evi daha güzelleştirmek, daha yaşanır hale getirmek için, derlemek, toparlanmak için Başak enerjisini kullanabilirsiniz. Elbette aileyle, Aile üyeleriyle, akrabalarla daha fazla bir araya gelebilirsiniz. Evde bol bol misafir ağırlayabilirsiniz. Elbette iş kurmak veya evden çalışmak isteyen sevgili arkadaşlar için de bu dönem işlerini planlamasını yapmak ama önemli sözleşmelere el atmama zamanı. Hani üç Ekim'den sonra daha rahat edeceğimizi düşünerek hayalini kurun, beklentilerinizi nasıl somutlaştıracağınızı planlayın. Ön görüşmeleri yapabilirsiniz ama final kararlar için hakikaten çok harika bir gökyüzü yok. Neptün de yolumuzu şaşırtabilir. Önümüze belki yanılsamalar, yanılsamaları getirecek insanları da hayatımıza taşıyabilir. Uyanık olmakta da fayda var. Hepinize sevgiler. Yeni videolarda görüşmek üzere.